Ölümün Sonu serisine özel analizlerimizin ilk bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok heyecanlı bir başlangıç yapacağız.
Kesinlikle. Yolculuğumuza hikayenin en başından, kriz çağının o karanlık ve e, belirsiz günlerinden başlıyoruz.
İnsanlığın Trisolaris tehdidiyle ilk kez yüzleştiği o dönem.
Aynen. O çaresizlikten hem çok naif hem de gerçekten dehşet verici derecede cüretkar planların çıktığı bir zaman.
Ve bu bölümde ele alacağımız plan, Merdiven Programı, belki de bunların en cüretkarı.
Kesinlikle öyle.
Bu program sadece bir mühendislik projesi değil aslında. Aynı zamanda yani insanlığın o dönemdeki psikolojisinin de tam bir özeti.
Nasıl yani? Biraz açar mısın onu?
Şöyle ki, en büyük korkularını, yani nükleer silahları alıp en büyük umutlarına, yani yıldızlara ulaşma arzusuna dönüştürmeye çalışıyorlar.
Bu çok doğru bir tespit.
Bu analizde de işte bu akıl almaz planın arkasındaki bilime, onu yönlendiren o soğuk mantığa ve tabii ki,
Hikayenin kalbine.
evet, bu projenin merkezindeki iki insana, Cheng Xin ve Yun Tianming'in o inanılmaz trajik hikayesine yakından bakacağız.
O zaman karakterlerle başlayalım çünkü her şey dediğin gibi onlarda düğümleniyor. Bir tarafta Yun Tianming var.
Ah, Tianming.
Kaynaklar onu tam bir trajedi kahramanı olarak çiziyor. Sosyal olarak tamamen izole, içine kapanık biri.
Ama zekası pırıl pırıl.
Kesinlikle ve hayat ona en acımasız kartları dağıtmış, ölümcül bir kanser teşhisi ve onu adeta şey, terk etmiş bir aile.
Hatta kız kardeşi o yeni çıkan ötenozi yasasını kullanması için baskı yapıyor. Düşünebiliyor musun durumu?
İnanılmaz bir çıkmaz ve bu zifiri karanlığın içinde tutunduğu tek bir ışık noktası var.
Cheng Xin'e duyduğu o karşılıksız aşk.
Servet geçiyor.
Evet, o üniversitede bulduğu içecek fikrinden gelen parayla.
İşte karakterinin özünü tam burada görüyoruz. O parayı mesela kanser tedavisi için kullanmıyor.
Hayır, çok daha farklı bir şey yapıyor.
Son bir jest yapmak istiyor. Sessizce sevdiği kadına evrenden silinmeyecek kalıcı bir hediye bırakmak.
İstikamet Yıldızlar Projesi.
Aynen öyle. O projeyle Cheng Xin için bir yıldız satın alıyor, D X doksan altı otuz.
Ve Cheng Xin'in bundan haberi bile yok. Kimden geldiğini bilmiyor.
İşte o sessiz fedakarlık Tianming'in karakterini özetliyor. Karşılık beklemeyen, sadece vermeye odaklı, hüzünlü ve trajik bir sevgi.
Evrenin bir köşesini sevdiği kadına hediye edip gölgelere çekilen bir adam.
Tam da Tianming bu kişisel trajedisinin içinde kaybolmuşken, dünyanın öbür ucunda Cheng Xin bambaşka bir yolda.
O da parlak bir zeka, evet.
Bir uzay ve havacılık mühendisi. Ama o da bir sıkışmışlık içinde, kendi çapında.
Nasıl bir sıkışmışlık bu?
Çalıştığı kimyasal roket teknolojisinin artık modası geçmiş olduğunu, yani insanlığı kurtaramayacağını biliyor.
Anladım. Daha büyük bir etki yaratmak istiyor.
Kesinlikle. Ve bu hırsı, bu yeteneği onu yeni kurulan stratejik istihbarat birimine, yani S I B'e çekiyor.
S I B'de de karşısına Thomas Wade gibi bir karakter çıkıyor.
Kriz çağının ruhunu temsil eden adam.
Tamamen pragmatik, hatta acımasız bir lider. O meşhur sorusu var ya kaynaklarda geçen, anneni kerhaneye satar mıydın?
Evet, bu soru Changxi'nin girdiği yeni dünyanın kurallarını yüzüne bir tokat gibi çarpıyor resmen.
İdealizm bitti, sonuç odaklılık başladı diyor. Peki bu acımasız mantığın çözmesi gereken asıl sorun neydi?
İnsanlığın en temel sorunu, sofon kilidi.
Evet, bunu unutmamak lazım.
Temel bilim durmuş durumda. CERN gibi yerlerdeki parçacık hızlandırıcılar tamamen anlamsız, rastgele sonuçlar veriyor. Bilimsel bir karanlık çağ.
Yeni bir fizik keşfedemiyorsun, yeni bir motor icat edemiyorsun.
Elinde sadece mevcut yirmi birinci yüzyıl teknolojisi var ve bu teknolojiyle dört ışık yılı ötedeki filoya bir sonda göndermen gerekiyor.
Yani görev imkansıza yakın.
Tamamen.
İşte bu imkansızlık Chang Shi'nin o cüretkar fikrini doğuruyor, Merdiven programı.
Fikri ilk duyduğumda aklım durmuştu.
Benim de insanlığın en yıkıcı silahlarını, yani nükleer bombaları alıp bir uzay gemisi motoruna dönüştürmek. Bu nasıl bir şey, düşünce yapısı?
Tam bir çaresizlik ve yaratıcılık patlaması. Fikrin temeli şu, uzayda bir dizi halinde binlerce nükleer bomba var.
Tamam.
Bunları art arda patlatıyorsun, oluşan şok dalgaları da radyasyon yelkeni olan bir sondayı ileri itiyor. Öyle. Hedef ne? Işık hızının yüzde biri.
Kulağa az gibi geliyor ama saniyede üç bin kilometre demek bu.
Karşılaştırma yapalım. Voyager sondasının bu hıza ulaşması on binlerce yıl sürerdi. Merdiven programı ise bunu birkaç saatte vaat ediyordu.
Aradaki fark inanılmaz.
Bu, elindeki en büyük çekici alıp onu bir cerrah neşterine dönüştürmeye çalışmak gibi bir şey.
Bu plan sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda hani insanlığın psikolojisini de özetliyor.
Kesinlikle.
En büyük korkumuz olan nükleer yok oluşu, en büyük umudumuz olan yıldızlar arası yolculuk için bir araca dönüştürme fikri. Çok derin.
Ama bu dahiyane planın önünde devasa bir engel vardı.
Kütle.
Aynen öyle. Fizik acımasızdır. O hıza ulaşmak için sondanın kütlesinin neredeyse sıfır olması gerekiyor.
Mühendisler haftalarca bir çözüm bulamıyor, değil mi?
Bulamıyorlar. Ve işte o anda Thomas Wade o soğuk pragmatizmiyle odaya o meşhur cümleyi bırakıyor. Sadece bir beyin göndereceğiz.
Tüyler ürpertici. O cümlenin bir toplantı odasında yarattığı o buz gibi sessizliği hayal edebiliyorum.
Bu, işin bilim kurgudan çıkıp etik ve felsefi bir kabusa dönüştüğü an.
Bir insan beynini dondurup minimal yaşam destek sistemleriyle uzayın derinliklerine yollamak. Peki aday kim olacak? Bu fedakarlığı kim yapacak?
Wade ve Sib'in mantığı yine çok net ve acımasız. Toplumun feda etmeye razı olacağı biri olmalı diyorlar.
Yani
Ölümcül bir hastalığı olan
hayata anlamlı bağları kalmamış, kaybının kimseyi derinden etkilemeyeceği düşünülen biri.
ve sistem bu kriterlere uyan mükemmel adayı buluyor.
Yun Tianming.
İşte o an. Birbirlerinden habersiz iki farklı yolda yürüyen bu iki insanın kaderi bu tüyler ürpertici planda birleşiyor. Chengxin, üniversiteden tanıdığı o sessiz çocuğun seçildiğini öğrendiğinde dehşete düşüyor.
Projenin yaratıcısı olmasına rağmen planın bu insani bedeline hazır değil.
Wade'e karşı çıkıyor. Tianming'in doğru aday olmadığını, onun bir kahraman ruhuna sahip olmadığını savunuyor.
İnsanlık için kendini feda edecek o üstün görev bilincine sahip değil, diyor. Hatta daha da ileri gidiyor.
Evet, hayata dair anlamlı hiçbir bağı yok, insanlığa karşı bir sorumluluk hissetmiyor, aşkı hiç tanımamış, diyor.
Ama bunu söylerken ne kadar ironik bir durumda olduğunun farkında değil.
Aslında Tianming'i hiç tanımadığını fark ediyor. Ve bu bizi hikayenin duygusal zirvesine, Chengxin'in Tianming'i ziyaret ettiği o ana getiriyor.
O odada geçen konuşma serinin en unutulmaz anlarından biri bence.
Kesinlikle. Tianming, Chengxin'e her şeyi ama her şeyi itiraf ediyor. Ötenazi yasasının kendisi gibi insanlar için çıkarıldığını ima ediyor ve sonra
Karşısındaki adam bu görevi insanlık için değil, sadece ve sadece kendisi için, Chengxin için kabul ediyor.
İnsanlığın bütün umudu artık bir kahramanın görev bilincine değil.
Bir adamın karşılıksız ve sessiz aşkına bağlı.
Kozmik ölçekteki bir savaş stratejisi bir anda iki insan arasındaki trajik bir aşk hikayesine indirgeniyor. Bu inanılmaz bir an.
Kesinlikle. Tianming'in beyninin dondurulduğu o anda çok etkileyici anlatılıyor.
Evet, Chengxin'in tanık olduğu o sahne. O soğuk beyaz sisin içinde sevdiği adamın bilincinin sonsuz bir yolculuğa çıkışını izliyor.
Hissettiği şey çok dokunaklı. Hayatı boyunca aradığı değerli bir şeye onu sonsuza dek kaybettiği anda dokunduğunu hissetmesi.
Evrensel bir kayıp ve pişmanlık hissi.
Ve fırlatma. Bu trajik hikayeye yakışır şekilde o da kusursuz olmuyor, değil mi?
Evet, fırlatma hem bir zafer hem de bir trajedi. Binlerce nükleer bomba planlandığı gibi patlıyor, sonda inanılmaz bir hıza ulaşıyor.
Bu bir teknolojik zafer.
Evet, insanlık tarihinde ilk kez bir nesne bu kadar hızlandırılıyor. Ama
Bir ama var.
Tam son aşamada radyasyon yelkenini tutan yüzlerce kablodan sadece bir tanesi kopuyor.
Küçücük bir hata.
Ama bu küçücük hata sondanın yörüngeden tamamen sapmasına neden oluyor. Yun Tianming'in bilinci,
Hedefi olan Trisolaris filosu yerine.
kaderi belirsiz bir şekilde uzayın bilinmez derinliklerinde kayboluyor.
Peki görev başarısız mı oldu, başarılı mı? Cevabı olmayan bir soru gibi.
Bir yandan hedefe ulaşamadı evet ama diğer yandan insanlığa yapabileceklerinin sınırını gösterdi.
Ve bu belirsizlik içinde Sib Chengxin için radikal bir karar alıyor.
Onu hibernasyona yatırmaya karar veriyorlar.
Mantıkları ne peki?
Mantıkları şu: gelecekte, belki yüzyıllar sonra, teknoloji ilerlediğinde Yun Tianming'in sondasına ne olduğunu tespit edebiliriz.
Anladım. Chengxin de bir köprü olacak.
Tam olarak. Hem bu programın yaşayan anıtı, hem de Tianming'in kaderini öğrenebilecek tek kişi olarak geleceğe gönderilen bir köprü.
Sevdiği adamın akıbetini öğrenme umuduyla uzun ve belirsiz bir uykuya dalıyor.
Böylece ilk bölümün sonuna geliyoruz aslında.
Ve bu başlangıç serinin bütün D N A'sını içinde barındırıyor. Çaresizliğin yaratıcılığı nasıl ateşlediğini, soğuk stratejik mantık ile en derin insani duygular arasındaki o bitmeyen gerilimi görüyoruz.
Ve belki de en önemlisi, en büyük fedakarlıkların her zaman büyük ideallerden ya da kahramanlıklardan doğmadığını anlıyoruz.
Bazen çok daha kişisel bir şeyden doğuyor.
Aynen. Bazen insanlığın kaderini değiştiren şey, bir adamın karşısız aşkı gibi en kişisel, en basit ve en güçlü duygulardan kaynaklanabiliyor.
O zaman size üzerinde düşünmeniz için bir soru bırakarak kapatalım bu bölümü.
Lütfen.
Yun Tianming'in bilinci şimdi yıldızların arasında bir yerlerde sürükleniyor. Sizce tek bir insan zihninin taşıdığı ne tür bir bilgi, ne tür bir anı ya da düşünce
Yabancı ve potansiyel olarak düşman bir medeniyet için bu kadar büyük bir riske değecek kadar değerli olabilir?
ve bu inanılmaz fedakarlığa ilham veren kadın şimdi uzak ve bilinmez bir geleceğe doğru uykurken gözlerini açtığında onu nasıl bir dünya bekliyor olacak?
Çok iyi sorular.
Sonraki bölümde görüşmek üzere.